Çoğumuz sıradan ve vasat işler yaparak hayatımızı kazanırız. Ama günümüz dünyasında yaratıcı fikirler üretenler kaliteli bir yaşam sürebilmek için bizim gibi sıradan işler yapmak zorunda kalmaz. Aslına bakarsak 21. yüzyılda iyi para kazanmak için sıra dışı sayılabilecek çok fazla yol var. Bu yöntemler alışılmışın dışında hizmet ihtiyaçlarını ortaya çıkaran hayalperestler tarafından biçimlendiriliyor. Bu iş kolları her ne kadar saçma ve ilginç olsa da önemli bir kısmı zengin olmayı başarıyor. Bu videoda en ilginç zengin olma hikayelerine bakacağız. Theodore Kekelanya ve Ray Ngivane. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Rustenburg şehrinde iki genç girişimci kadın, elektrikli olmayan köylerde okula giden çocukların geceleri gaz lambası ya da mum ışığı altında ders çalışmalarının ne kadar kötü sonuçlara neden olduğunu görünce bir çözüm getirmeye karar verir. Zira ışık elde etmek için kullanılan gaz yağı ve mumların neden olduğu yangınlar nedeniyle her sene Afrika'da 3 milyona yakın, çoğu kadın ve çocuk olmak üzere insan ölmektedir. Bunun üzerine Repurpose School Bags adında bir marka yaratan Tedo ve Ray adındaki bu iki kadın, geri dönüşümlü plastikten yapılmış okul çantalarının sırtına koydukları ve üzerinde güneş enerjisi sistemi olan kapakların gece uygun kavanoza geçirerek birer lamba haline geldiği ürünler tasarlar. Plastik olan bu çantalar ıslanmaz ve kirlense de kolayca temizlenebilir. Çocukların tek yapması gereken okula gitmek için yolda geçirdikleri saatler boyunca çantalarını sırtlarından çıkarmamaktır ki paneller içlerindeki bataryaları şarj edebilsinler. Gece ise bu paneller çantadan çıkarılıp kavanozların ağızlarına takılarak sağlıklı, tertemiz bir ışık kaynağına dönüşür. Donna Simpson. İnanması zor ama yemek yemek ve obezite de artık bir gelir kapısı oldu. Küçük bir grup kadın yemek yiyerek kendilerine kariyer yapmışlar. Yemek yiyen şişman insanları izlemek bir fetiş haline geldi. Bu gözlerden uzak bir fetişken internet aleminin genişlemesiyle son yıllarda su yüzüne çıktı. Son yılların en ünlü yiyicilerinden olan Ohio'lu Donna Simpson'ın amacı dünya üzerindeki en şişman kadın olabilmek. Donna'nın kendi web sitesine üye olanlar onu yemek yerken webcam ile izleyebilmek için para ödüyorlar. Üyeleri tarafından bağışlanan bu paralar ise Donna'nın fahiş tutardaki market harcamalarını karşılıyor. Çünkü Donna bir günde 12.000 kalori alıyor. Güney Koreli bir yemek blogcusu olan Diva ise yemek hazırlarken ve yerken çektiği görüntüleri canlı yayınla satıyor. Bu ilginç para kazanma yöntemi sayesinde Diva aylık 10.000 dolar gelir elde ediyor. Katerina Miglorini. İşte bu açık ara farkla en tartışmalı para kazanma yolu. İnsanlar hızlı para kazanmanın dibine vurmak için bu yolu tercih edebiliyorlar. Voleyi vurmak için bekaretini satmak oldukça yaygın hale geliyor. Görünüşe göre insanın başına gelebilecek tehlikeleri ve haysiyetinin zedelenmesini de umursayan yok. Bunun gibi birçok vaka var. Ama en çok tanınmış ve en iyi belgelenmiş olanı şüphesiz Katerina Migliorini. 27 yaşındaki Brezilyalı kadın bekaretini internet üzerinden yabancı birine satarak 700 bin doların üzerinde para kazandı.
Sonrasında ise Migliorini vekaletini tam olarak kaybetmediğini ilan ederek tekrar satışa çıkarmaya niyetlendi. İlk önce parayla ülkesindeki fakirlere yardım edeceğini açıklayan genç kız ardından parayı Arjantin'de tıp okumak için kullanacağını söylemişti. Migliorini daha sonra ünlü erkek dergisi Playboy için soyundu. Her ne kadar tepkilerin hedefinde olsa da fakir olan bir hayattan zenginliğe geçmiş oldu. Nekovac Ernest. İlk başta pek çoğu kişi bu adamın yaptığı işi küçümsedi. Çünkü bildiğimiz lastikler ve eski terlikler genellikle çöpe atılır. Bu arkadaş ise onları tam tersi toplamaya çalışıyor. Yılda 1,5 milyar adet lastik atıldığı tahmin edilmektedir. Günümüzde ömrünü tamamlamış taşıt lastikleri çok olmasının yanında değersiz bir atık konumunda. Ayrıca çevre kirliliğine sebebiyet vererek insan sağlığı ile doğal dengeyi olumsuz şekilde etkiliyor. Ernest, insanlar bunlara çöp olarak bakıyor. Ancak ben işlenmemiş malzemeler olarak görüyorum diyor. Nijerya'nın en büyük şehri ve aynı zamanda eski başkenti olan Lagos'ta yaşayan Ernest, çöpte bulduğu eski lastik ve terlik gibi çöpleri topladıktan sonra kendi sanatına çeviriyor. Ernest kendini lastik heykeltıraşı olarak tanımlıyor. Ernest heykelleri yaparken doğayı korumayı ve aynı zamanda lastiklerin yeniden kullanılabilirliği konusunda topluma ilham vermeyi amaçlıyor. Herkesin çöp gözüyle baktığı lastikleri birbirinden etkileyici hayvan heykellerine dönüştüren Ernest, dünya çapında ünlü olmayı başardı. İlk başlarda 2-5 dolar değerinde bile olmayan eserleri ünü arttıkça daha değerli olmaya başladı. Plastik artış alarmına karşı lastikten yaratılmış bir orman görüntüsünü canlandırıyor. Birbirlerinin saçında bit arayan maymunlar, dev timsahlar, su içen atlar veya ayağa kalkmış keçiler onun şehirdeki bir demircinin arka bahçesinde bulunuyor. Gerçek bir sanatçı olmayı başaran Ernest, ilginç yeteneğiyle Nijerya gibi bir ülkede zengin olmayı başaran sayılı insanlardan biri. Pat Burke. Dünyadaki en ilginç para kazanma yollarından biri şüphesiz memleket toprağı satmak. Bu aynı zamanda şunu da ispatlıyor. Eğer ticarette kafanız çalışıyorsa her şeyi satmak mümkün. İrlanda'nın Tipperary bölgesinden Pat Burke bu müthiş fikri Amerika'da yaşayan göçmen nesillerin özlem dolu yaşantılarından esinlenerek bulmuş. Fikir ne mi? Gurbette yaşayan insanların ölen yakınlarının mezarına serpebilmeleri için vatan toprağı satışa çıkarmak. Vatan toprağı ticareti çok başarılı olmuş. Burke evinde hazırlayarak bedavaya getirdiği bir kutu toprağı 15 dolara satarak acayip karlı bir iş kurmuş. Şirketin yıllık satışı 1 milyon doları geçiyor. Mike Merrill. Para için hayatınızı satar mısın? Ölmekten bahsetmiyorum. Mike Merrill isimli sıra dışı bir adam kendini 100 bin dolar hisseye böldü ve hisselerinin her birini 1 dolardan sattı. Hayatının geri kalanını ise hissedarların kararlarına bıraktı. Mike'ın yatırımcıları tam anlamıyla onun hayatını çalıştırıyor. Şirketlerde olduğu gibi bazen kısa vadeli olarak bazen de uzun vadeli risklerde çalışıyor. Çeşitli deneylerde kullanılan Mike Merrill, hissedarların kararlarına göre çalışıyor ve hayatı tamamen onların elinde.
Ian Usher da hayatını satıp yepyeni bir yaşama başlamaya karar verdi. eBay üzerinde hayatını 305 bin dolara satan Ian, eviniz, arkadaşlarını, yeni iş pozisyonunu, kısaca her şeyini sattı. Şimdi ise profesyonel bir konuşmacı, blogger ve yazar. Jason Sadler. Jason Sadler 2005 yılında şirketlerin logolu tişörtünü giyerek reklam yapma fikrini buldu. Bu fikri satmak ve hizmeti daha geniş kitleye duyurmak için de 2009 yılında bir web sitesi kurdu. Jason'ın bulduğu fikir oldukça basit ama bir o kadar da etkiliydi. Genç girişimci şirketlerle anlaşma karşılığında onların tişörtünü giyerek reklamlarını yapıyordu. Sadler'ın bu dahiyane fikri kısa zamanda oldukça sevildi. Kısa sürede birçok şirketten talep aldı. Sadler talebe yetişmek için çok sayıda personel yetiştirmeye başladı. Jason 5 yıl içinde hizmet fiyatını iki katına çıkardı ve şu anda bir yılda sadece tişört giyerek 500 bin dolar kazanıyor. Tim Yemdi. Her şeyin bir alıcısı olduğunu unutmayın. Daha çok kazanmak ve rekabetten kaçmak için en acayip şeyleri satmayı deneyin diyor Tim Yemdi. Bu 30'larındaki eBay satıcısı ilk seferinde kız arkadaşıyla birlikte sadece eğlence olsun diye eskimiş, delinmiş, kokmuş çorap satma işine girmiş ve ilk satıştan 12 dolar kazanınca müthiş zevk almış. Daha sonrası kar topunun yuvarlanıp çığa dönüşme hikayesi diyor. Ondan sonraki 200 sene boyunca sadece giydiği çorapları satarak 10 bin dolar kazanmış. Daha kirli olanların daha çok para etmesi, çorap satışına 1800 kişinin yorum yazması, 3600 kişinin beğendim diyerek işaretlemesi size çılgınca gelebilir. Ama bu bizce ilham veren bir başarı öyküsü. Çünkü Tim Yemdi aslında çorap değil, hikaye satıyor. Bu çorap falanca maçta giydiğim çorap, şu çorap bir yardım derneğinden verdikleri çorap gibi hikayelerle süslediği ürünlerini fotoğraflayıp satmak için biraz yaratıcılık, biraz girişimcilik ve çokça cesaret gerekiyor. Jessica Vanessa. Eski anaokulu öğretmeni sosyal medyada paylaştığı videolarla kendine yeni bir ekmek kapısı açtı. Florida'da yaşayan 27 yaşındaki Jessica Vanessa, video paylaşım sitesi Vine'da yayınladığı videolar sayesinde hiç beklemediği bir üne kavuştu. Hatta bu sayede eskisinden daha fazla para kazanmaya başladı. Sitedeki takipçi sayısını bir anda arttıran Vanessa, bu sayede reklamcıların ve büyük şirketlerin de dikkatini çekti. Jessica Vanessa şimdi birkaç dakikalık kliplerde kalçasını sallayarak öğretmenlik yaparken kazandığı paranın birkaç katını kazanabiliyor. Genç kadın bu sayede yüksek öğrenim masraflarını da rahatlıkla karşılayabildiğini sözlerine ekliyor. Yaptığı işin de aslında sanıldığı kadar zor olmadığını sözlerine ekliyor. Paylaştığım videolar sayesinde takipçilerimin sayısı arttıkça daha fazla firma ürünlerine dikkat çekmek için size daha fazla reklam vermeye, yani daha fazla ödemeye başlıyor diye anlatıyor.
Rick Schwartz. Rick Schwartz ilk olarak 1995 yılında popüler olan alan adları kayıt fikrine sahipti. Rick popüler alan adlarının arama motorunda daha da popüler olacağını düşündü ve sonra sitelere reklam yerleştirdi. Bu siteler mütevazi bir gelir getirmeye başladı. Ancak Schwartz sadece reklamlardan değil aynı zamanda onların satışından da para kazanabilme fikrini düşündü. Amerikan doğumlu girişimci 1995 yılından bu yana 500 bin dolardan fazla bir fiyatla 20 alan adı sattı. Rick Schwartz bir site için sattığı alandan 1.3 milyon dolar, başka bir site için sattığı alandan ise 3 milyon dolar kazandı. Girişimci 1997 yılında da 10 bin dolar üzerindeki fiyatlarla birçok yer sattı.